Borsada.
İsmim Hakan abi. Yarın alırım o zaman, olur mu?
Tamam. Tamam.
Tamam. Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Şöyle biraz.
Bereket versin.
Bereketini gör.
Buyur teyze. Ne oldu yine?
Şunun dışı mı?
Ver bakayım.
Şurada bir iki yerinde var dedi çocuk. Ha bir orası bir de şurada bir.
Tamam, bakar kontrol ederim.
He. Tamam. Yarın alır.
Yarın alırsın ha.
Ama onu öyle yapıştırıp da bırakma. Şu sıkıştırma yap gene be. Çabuk açıldı bu.
Ya çabuk açılıyor bunlar, yıkanıyor çünkü. Bir makineye atıyorsunuz ya.
Yok aç.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Gidi gidi gel.
Tamam.
Onu halledeceğim.
Ne kadar abi?
100 lira yeter.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Sağ olasın. 33 senedir bu işi yapıyorum. Çıraklıktan başladım. 1981 doğumluyum. 43 yaşındayım. Çıraklıktan beri bu işi yapmaktayım. Seviyorum. Güzel meslek. Tamirat, tadilat. Seviyorum yani, işimizi seviyorum. Günümüzdeki değeri gitgide artmaya başladı. Çırak bulmakta tabii ki bütün mesleklerde olduğu gibi bu meslekte de bulmak çok zor. Okul zamanı dışında çocukların bu şekilde bir tamirat işlerinde bir meslek öğrenme babında bu tür yerlere gidip öğrenmeleri tabii ki çok güzel olur. Gelecekte çok aranan mesleklerden biri olacak. Öyle tahmin ediyorum. Şu anda bu hayat pahalılığı yüzünden zaten vatandaşlarımız ayakkabı alamamakta. Tamire yönelmiş durumda. Tamir işlerimiz de oldukça artmış durumda. Çıraklık konusunda, mesleğin geleceği hakkında bu mesleği bizden sonraki nesiller Şu anda öyle bir talep yok. Hiçbir genç meslek öğrenmek istemiyor. Anneler ve babalar özellikle çocuklarınız okul dışında boş zamanlarında çocukları herhangi bir tamircinin yanına, otokaportacı olabilir, ayakkabı tamircisi, berber, terzi, bu tür meslekleri öğrenmeleri için mücadele verebilirler. Onlar böyle bir mücadele verirse ileride bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, çünkü bu işleri yapan kalmayacak artık. O yüzden gençlerimizin meslek öğrenmeleri şart diye düşünüyoruz. Ekonomik durumlar var, hayat pahalılığı var. Şimdi vatandaşlarımız hani bir ayakkabı 2000 lira, 3000 TL olmuş. Ayakkabı almak da pahalı artık. Tamire yönelen çok. Şu anda ayakkabı pahalı olduğu için tamirat işleri artmış durumda. Bu yüzden yani gençlerimizin meslek öğrenmeleri şart. Fiyatlandırma ayakkabının tamir şekline göre değişir. Dikişine göre, taban değişimi işte vesaire, o her tamirin fiyatı ayrıdır. 5 liraya da tamir var, 100 liraya da tamir var. Geçen seneye oranla tamir fiyatlarında tabii ki her şeye zam gelmesi, malzememize de acayip bir şekilde zam geldi. Bu da fiyatlara yansıyor tabii ki. Ayakkabı çok önemli bir şey. Bedenimizi taşıyor akşama kadar, çok kıymet vermeliyiz. Ayakkabılarımızı dikkatli, özenli kullanmalı ve bakımlarını yapmalıyız. Herkesin yapabileceği bir şey. Akşam işten geldik, ayakkabımızı kapının önüne koyduk. Tozunu alabiliriz, silebiliriz, boyasını yapabiliriz. Bu şekilde ayakkabının ömrü uzar. Şimdi biz sadece tabii ki burada ayakkabı tamir etmekle kalmıyoruz. Anahtar kopyalaması da yapıyoruz. Bıçak bileme yapıyoruz. Çanta tamiri yapıyoruz. Deri mont tamiri boyamasını yapıyoruz. Ve ayakkabıları yenileme, genişletme, her türlü bakım yapıyoruz. Ayakkabıcılar yalnız ayakkabı tamir etmiyor. Bizden sonra kim yapacak bu işi? En çok onu düşünüyorum. Hiçbir genç bu işlere yönelmiyor. Sonumuz hayrola.
Okullar açılıyor.
Tamam.
Çocuğun çantası şu arka tarafında bir yerde böyle yaparsın abicim.
Tamam. Burayı güzel dikelim Selahattin abi.
Tabii ki.
Şurada sapı da kopmak üzere bunun.
Yenisini alamıyoruz artık biliyorsunuz.
Hatta 2 dakika şunu dikeyim hatta.
Tamire geliyoruz.
Şurada bir sökük gördüm.
Tamire geliyoruz mecbur.
Şuraya vereyim. Olur olur olur.
Hem esnafımız.
Bu meslek yapılmaz mı ya? Nakış işler gibi işliyor.
O makine sesini duydum, ben mutlu oluyorum.
Evet.
Bak abiciğim, sapasağlam oldu, bak bak.
Evet. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz efendim.